İsmim Ahmet Kuruçay. Bakırköy Belediyesi işçisiyim. 20 yıldır belediyede hizmet ediyorum. Aynı zamanda iş yeri temsilcisiyim. Şu anda grevci işçiyim.
Bakırköy işçisi yalnız değildir.
2015 senesinde biz taşeron örgütlenmesi yaptığımızda 29 gün bu yaş grevi vardı Bakırköy Cumhuriyet Meydanı'nda. Ben orada destek amaçlı arkadaşlara gidip 29 gün boyunca ben bu arkadaşların sürekli yanlarındaydım. Bir işçi arkadaşımızın 3 yaşındaki kızıyla beraber ben greve katıldığını gördüm. İsmi Defne. O Defne kızımız o kadar annesinin o davasına sahip çıkmış ki hayatı o grev çadırında gibi görüyor. Kızımız o gün 3 yaşındaydı. Tabii bugün büyümüş. Babasının kara bülbülü, babası kara bülbülüm der ona. Ama o benim kanaryam, benim de bülbülüm, benim prensesim. Şimdi vitrinde Sütaş marka ürünleri gördü bu kızımız. Ya 3 yaşındaki çocuk okuma yazması olmamasına rağmen ama o sütün markasının Sütaş olduğunu gördü. Dedi biz bunu tüketmiyoruz dedi. Niçin diye sordum. Sütaş işçileri dedi grev yapıyorlar, direniş gösteriyorlar. Biz boykot ediyoruz dedi. Biz dedi tüketmiyoruz dedi. Ya kıza böyle içimden sarılasım geldi. O kadar eşyanın içerisinden bali yapıştırıcı aldı geldi. Ya şaşırdım yani 3 yaşındaki çocuk şeker almıyor, süt almıyor. Bali nedir yani? Sormadım ben de. Ya dedim Yıldız dedim bu senin kızın dedim. Çikolata almıyor, şeker almıyor, balon almıyor. Güdük istedi. Bir de dedim bunu istedi. Bu ne yapacak bunun? Balici mi olacak bu çocuk dedim ya. Annesinin bana vermiş olduğu cevap, biz her akşam dedi evimize gittiğimiz zaman dedi, anne söylüyor bunu. Döviz hazırlıyorlar ve mukavvaya yapıştırıyorlar. 3 yaşındaki çocuğun o sorumluluğu alarak, onları düşünerek, derdimizle, annesinin derdiyle o grevle dertlenmesi benim hayatımda unutamayacağım bir anıdır. Grev çadırında da bu anımı arkadaşlarıma örnek olsun diye anlattım. Arkadaşlar çok güzel coşkuyla alkış yaptılar Defne kızımıza.